Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle yine bir ürün tanıtımıyla birlikteyiz. Karşımda gördüğünüz APEC A P B iki modeli A yüz bir'de dokuz bin dört yüz doksan dokuza satılan model arkadaşlar. Geldi şu an. Ürünü teslim aldık arkadaşlar. Şu an artılarıyla ve eksileriyle sizlerle birlikte e, yaklaşık olarak on kilometredir, on bir kilometredir test ettiğim e, bu elektrikli bisiklete, şurada yazıyor. Tam netlemede on bir kilometredir test ettiğim bu elektrikli bisiklete e, düşüncelerimi, bu elektrikli bisiklet hakkındaki düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Evet, öncelikle e, artıları ve eksilerinden bahsetmek gerekirse e, önce e, şöyle bir yakından bakalım. Evet, özelliklerde yirmiye dört e, yerel, yani yerli lastiklerden bahsetmişlerdi. Evet, gördüğünüz gibi Anlas'ın yerli üretim kaliteli lastikleri var arkadaşlar üzerinde. Bu güzel bir artısı. Ee, yani genel olarak e, artı olarak bir de şunu söyleyebilirim. Yani diğer elektrikli bisikletlerden farklı olarak gördüğünüz gibi e, burada şöyle bir ovallik var. E, ve daha geniş bir direksiyon sunmuşlar arkadaşlar. Gerçek bisikletteki gibi daha geniş bir direksiyon. E, kısa değil ve bu gerçekten ergonomik bir kullanım sağlıyor. Geniş direksiyona sahip olması. E, bunlar güzel artısı olarak. Yine led lamba, e, led ve aynı zamanda mercek far kullanılmış. Gördüğünüz gibi. Şimdi onu da bir yakalım. Evet. Gece deneme fırsatı bulamadım henüz ama gayet parlak bir e, farı var. Burada da arka led stoplar e, şuradaki düğmeden çalışıyor arkadaşlar. Evet, e, gelelim bisikletimizin dezavantajlarına. Evet, bisikletimizin birkaç dezavantajı var arkadaşlar. Öncelikle bunu almadan önce bunları bilmemiz gerekiyor. Birincisi, evet, arabanın bagajına götüreyim demek isterseniz e, bu üstteki gördüğünüz direksiyon katlanmıyor arkadaşlar. Evet, katlanan bir direksiyonu yok bu bisikletin. Sadece ortadan ikiye e, gördüğünüz gibi buradan ayrılıp birleşiyor. Yani katlanıp e, birleşiyor. E, katlanır bir direksiyon özelliği yok. Direksiyon sabit arkadaşlar. İkinci bir dezavantaj. Evet, hafif olsun diye Alüminyum jant kullanılmış hafif olsun diye. Fakat e, gördüğünüz gibi burada jantın birleşim yerleri belli oluyor. İçten mi kaynak yapmışlar bilmiyorum ama e, bükme şekilde kullanılmış. Yani bükme jant yapılmış arkadaşlar. Yani e, yekpare bir jant değil. Ha, bu noktada çelik jant olsaydı daha iyi olurdu. E, ama yirmi yedi kilo diğerlerine göre daha hafif olduğu söyleniyor. Ama burada e, şu olay çok hoş değil. Yani bükme jantın eklem yeri belli yani. Evet, jantın birleşim yeri belli arkadaşlar. Şurada tam görünmüyor. Evet, şöyle göstereyim. Şuraya geçeyim. Evet, gördüğünüz gibi siz de e, şurada bir jantın birleşim yeri var. Yani yekpare değil, tek parça değil arkadaşlar. Jantı bükerek içten kaynak yapmışlar muhtemelen. Hafif alüminyum jantları bu şekilde oluşturmuşlar. Bunlar dezavantaj. E, şuraya da uyarı olarak yazmışlar zaten. Muhtemelen jantı bu şekilde yaptıkları için e, tekerlerin, jantların yamulma riski olduğu için yazmış olabilirler. Evet, genel görünüm çok güzel arkadaşlar. E, bir dezavantaj da önde maşada e, hiçbir şekilde amortisör sistemi yok. Önü amortisörlü değil. Arkası da değil. Fakat e, oturak diğer bisikletlere göre gördüğünüz gibi daha etli, daha güzel bir oturak sistemi var arkadaşlar. Yaylı bir oturağı var. Daha etli ama yine de e, yeterli değil. Konforlu bir kılıf almak ya da oturağı yaylı başka bir daha geniş oturakla değiştirmenizi öneririm. iki yüz elli watt motor burada. Ee, bir diğer eksik dezavantaj ise e, şunu söylemek gerekir. Gördüğünüz gibi e, disklere hepsine kendi ismi yazıyor markanın. APEC yazıyor. Evet, aktarıcıda da APEC yazıyor. Ve altı seviye, bakın yedi seviye Shimano değil. Keşke yedi seviye Shimano olsaydı. Ya bunlar da diğer bisikletlere göre bir dezavantajı. Ee, yine burada aktarıcıda APEC yazıyor. Kendi ismini yapıştırmış arkadaşlar. Evet, bir dezavantaj, e, pedallar katlanmıyor. Ama zaten katlanan pedallar da çok da kaliteli değil. Şu bisikletin bu pedal sistemini gerçekten beğendim. Sağlam buldum. Ee, bu kısım güzel arkadaşlar. Katlanması hiç önemli değil. Çünkü katlananlar çok iş görmüyor. İlk iş herkes zaten pedal değiştiriyor. Ee, dolayısıyla bunda öyle bir sıkıntı yok. Katlanma özelliği yok.
E, fakat e, şu disklerin Shimano olmayışı, yani şu markanın hani marka olarak Shimano kullanılmaması, aktarıcıda ve e, vites kolunda Shimano kullanılmaması, yedi ileri Shimano kullanılmaması arkadaşlar, bunlar dezavantaj. Zili var. Çok sesi olmamakla birlikte yeterli düzeyde zili var. Evet, gördüğünüz gibi beş kademe e, ayarlanabilir güç desteği var arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi kilometre var. Şurada odometre var. Kaç kilometre şimdiye kadar kullandım. Evet, e, şarj göstergesi var. E, kalkışlarda e, çok zor oluyor. Yani kalkışlarda e, kesinlikle vites altı ile değil, vites bir ile kalkmanız gerekiyor. Ya da buraya e, el gazı koymanız gerekiyor ki genel olarak herkes el gazı koyuyor. Bu bisikletlerde el gazı olmazsa olmaz. Çünkü e, vites bir ile bile olsa artık hani çok rampa bir yerde alışık olmadığımız için eskisi gibi e, yani kilolu bir kişinin için zor oluyor. Hele altı ile zaten kalkış çok zor. E, bunu yapacağım derken dişlilere e, zarar verebiliriz arkadaşlar. El gazı gerektiriyor. Veya el gazı istemiyorsanız her seferde bir bisiklete vites birde bırakırsanız kalkarken de zorlanmazsınız. Burada bir, iki, üç, dört, beş derece güç desteği var. Ve yirmi beş kilometre hıza kadar çıkabiliyoruz arkadaşlar. Kapatmak istediğimizde şu tuşa uzun basabiliriz. Gördüğünüz gibi off yazıyor. Ekran kapanıyor. Evet, gelelim bataryasına. Evet, batarya şu an e, batarya seviyesini görmek istiyorsak hemen şuraya uzun basıyoruz. E, buradaki yeşil iki, evet gördüğünüz gibi iki diş kalmış. E, tamamen boş olduğunda kırmızı yanıyor. E, bataryayı eve çıkarmadan da şuradan şarj edebiliyoruz arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi şu an kapadı, kapatabiliyoruz ve çekebilmek için şöyle bastırıp aşağı kapattığımız an buradaki çantayı, e, çanta diyorum yani bataryayı buradan kolayca çıkabiliyoruz. Evet, bir dezavantaj daha size söyleyeceğim. Normalde diğer elektrikli bisikletlerde şu oturak şöyle yatıyor arkadaşlar. Yani şurada bir tane mandalı var. Bu şekilde yatıyor ve kolayca çıkıyor. Biz bunu yapabilmemiz için bunu ya sonuna kadar yükseltmek ya komple çıkarmak e, gerektiriyor. Yani biz bu bataryayı alabilmemiz için şu oturağı şöyle komple yukarı doğru çıkarmak suretiyle sökmemiz gerekiyor. Bu da bir dezavantaj. Ee, tabii bunları fiyata yorduğumuzda e, bu dezavantajların ortadan kalktığını, yani artık çok da önemsenmeyecek dezavantajlar olduğundan bahsedeceğiz. Şimdi aşağı yukarı yaklaşık iki ay önce arkadaşlar, iki iki buçuk ay önce E, dokuz bin liraya, yani sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz liraya R K S'nin hem önü, önünde amasör olan, hem e, çelik jantı bulunan, hem arkasındaki e, arkasında bir sele bulunan, hani e, oturak dediğimiz oraya e, port bagaj koyabildiğimiz bir modeli vardı. Onu kaçıranlar arkadaşlar, yani Jeep'lerin satıldığı e, zamandan bahsediyorum. İki tane Jeep, bir tane e, R K S, bir tane de başka bir marka vardı sanırım. Bunları kaçırdıktan sonra artık insanlar A P G'ye yöneldi. Yani artık on bin lira bandında, yani on bin liranın altında elektrikli bisiklet bulamam diye herkes buna yöneldi. Gerçekten de şu zamandan sonra bu kaçan trenin son vagonu diyebiliriz arkadaşlar. Bundan sonra da on bin liranın aşağısında, yani on on iki bin liranın altında bir elektrikli bisiklet geleceğini düşünmüyorum. Çünkü internette şu ürün on dört bin liraya satılıyor arkadaşlar. on dört bin lira civarında ortalama, tam emin değilim, on üç kusurda olabilir, on dört kusurda olabilir. Yani bunları düşünerek baktığımızda yani bisiklet yine de bu dezavantajlarına rağmen ne olur? Satın alınabilir. Hani benim korkum şu e, jantların bükme jant olması. Evet, hafif alüminyum yapalım diye, hafif olsun diye yapılmış ama jantların birleşim yerleri bile belli oluyor. Bu da ağır bir kişinin e, işte birazcık hor kullanması sebebiyle bu jantlar acaba yamulur mu? Bunlar bir soru işareti arkadaşlar. Ha, bir dezavantajından bahsedeyim. Dediğim gibi gördüğünüz üzere arka çamurluğun yarısı yok. Buradan e, geçerken suda olduğu gibi suyu üstüme aktardı arkadaşlar. Bu diğer bütün elektrikli bisikletlerde var bu problem. E, yani jantın üstüne şey e, şu plastik zaten. Plastik çamurluğun üstüne uzatma yapılabilir. E, asıl dezavantaj bahsedeceğim. Normalde diğer bisikletlerde gördüğünüz gibi e, burada bir oturak mevcut. Yani buraya in, insanlar port bagaj yapsın, işte çanta koysun. Onun için e, birçok bisiklette bu şekilde. Ama bu bisiklet e, bu çantasız gelmiş. E, buraya takabilir miyiz bagaj? Evet, takabiliriz ama üç yüz beş yüz lira gibi bir maliyet olduğu söyleniyor. Eskisi gibi öyle otuz kırk elli liraya buraya bir çanta takmak mümkün değil. Her şey pahalandı. Evet, e, kısaca özetlemek gerekirse arkadaşlar, bu bisikleti almadan önce e, jantların bükme alüminyum olduğunu bilmeniz gerekiyor. Yani birleşim yerleri bile belli oluyor. Bu yerlerinden koparsa herhangi bir ağırlıkla e, zannetmiyorum ama bu yerlerinden e, e, kaynaklı bir eğilme bükülme olursa e, bisiklet hoplayarak gidecektir. Ki ilk başta böyle bir hissiyat verdi, ben bundan çok korktum. Ön tekerde yaşadım bunu. Ön tekerin hemen havasını bastırdım. Yani indirdim, bastırdım. Biraz ya ben alıştım ya e, problem biraz çözdüm gibi. E, kesinlikle diğer bisikletlerde de var zaten bu da disk ayarları, yani frenler hiç tutmuyor diyebilirim. Taki, tabii ki mekanik disk olmasından dolayı. Hidrolik disk alırsak arkadaşlar bu problem de çözülecektir.
Ee, diğer bir problem, aktarıcıyı bir türlü ayarlayamadık. Vites ikideyken orada vites e, üçü gösteriyor. Ee, birkaç da zincir attı. Yani e, Shimano'da da muhtemelen ilk geldiğinde böyle problemler yaşana, yaşanıyor olabilir. Bu ince ayarları artık kendiniz yapacaksınız arkadaşlar. Ve bu vitesin tam olarak yerinde olmasını istiyorsak şöyle gelelim. Burada H L ayarları vardır. High Low. E, bu ayarlardan arkadaşlar viteslerinizi kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Bisikleti gerekirse ters çevirmeniz gerekiyor. Genelde biz o şekilde yapıyorduk. E, lastikleri şişirmek için değişik bir ilaç kullanılmış burada. E, aşınma önleyici. Geldiğimde bu beyaz lekelerle teslim aldığımda bu beyaz lekeler vardı lastik kenarlarında arkadaşlar. Ama şöyle bisiklete baktığımda genel anlamda şu artan piyasa şu an internette arkadaşlar on altı, on dört, on üç rakamlar hep bu şekilde elektrikli bisikletlerin. Dolayısıyla dokuz bin vade farkı koyuyor A yüz bir, dokuz bin beş yüz yerine dokuz bin sekiz yüz kusur lira gibi bir rakam ödedik kredi kartına dokuz taksit. bin doksan yedi bin doksan yedi ödemeye başladık. Yani ilk başta şöyle bir içime yani ayarsız bir şekilde geldiği için yani e, acaba iade edeyim mi diye böyle bir tedirginlik oluştu. Yalnız şöyle baktığımda yani şu artan piyasayı dikkate aldığımda e, ve e, gayet de kullanışlı olduğunu gördüm arkadaşlar. İlk başta bir sürtmeler şeyler disklerde olur. E, bir hafta on beş gün sonra zaten servis gelin bu diskleri tekrar ayar yapalım dediler. Çünkü illaki bir gerginlik olur. Zaten mekanik diskten de bir şey beklemeyin arkadaşlar. Mekanik diskli frenden. Ee, yani kısaca özetlemek gerekirse bisiklet bu. beş seviye güç desteği var. iki yüz elli watt motoru var. yirmi beş kilometre hıza kadar çıkabiliyor. Yani ben o kadar uğraştım, yirmi beşi geçemedim. yirmi altı oldu. Belki yirmi yedi olur yokuş aşağı otuzda görürüz ama düz yolda yirmi beşi geçmiyor arkadaşlar. Ee, genel olarak bu şekilde beş e, kademe elektrik desteği var. yedi vites var arkadaşlar. Pardon, altı vites var. Görüyorsunuz zaten burada. Ee, altı kademe vites oldu. Burada belli oluyor. Evet. Işıkları tek bir tuşla, şuradaki tuşla kapatıp açılabiliyor arkadaşlar. Gece performansına hiç bakmadım. Yani deneme fırsatım olmadı. Bisiklet zaten geldiğinde bu şekildeydi. Yani biz teslim aldığımızda e, bataryası gövdeye klipslenmiş bir şekilde geldi. Henüz daha bataryayı açmadım. Şimdi sizin e, önünüzde açıyorum arkadaşlar. E, şey batarya diyorum, şarj aletini. E, şarj aleti test edildiği söylendi. Evet, gördüğünüz gibi şarj aleti de bu.
Fanlı arkadaşlar. Bu şarj aletinin şu bağlantı kısmını bağlantı kısmını şuradan da bağlayarak, gördüğünüz gibi bağlayarak şarj edebilirsiniz. Ee, isterseniz kaldırıp yukarıda da e, bataryasını çıkarıp evde de şarj edebilirsiniz. Şarj aleti de bu şekilde. Evet, onu da şuraya şöyle koyalım. Ee, benim bahsetmek istediğim şeyler bunlardı arkadaşlar. Yani tabii bir günlük deneyim. Şöyle açıyoruz buradan. Zaten heh, şöyle açtık. Ve şuradan da hemen uzun basıyorum. Açma tuşuna uzun basıyoruz arkadaşlar. on bir kilometrelik bir deneyimimi anlattım sizlere. Ee, şu da zili. Yani on bir kilometrede ben fark ettiğim şeyler bunlar. Ee, evet, büyük tekerli bisikletlerin ak, ak, akınlığı, yani öyle derler. Yani akıp gitme e, olayı ince tekerli gibi değil. Ama ağır bir kişiyseniz, kilolu bir kişiyseniz büyük tekerli olması daha iyi. Şimdi bunlar moda oldu zaten. Bu noktada kullanışlı. Ee, benim en sevdiğim özellik aslında şu direksiyonun katlanmaması, e, bir noktada şöyle güzel. Yani tek parça, yani eklemeli ya da birleştirilmiş ayrılabilir bir parça olmaması sebebiyle göbek daha sağlam duruyor arkadaşlar. Yani şu göbeğin hiçbir şekilde oynamadığını, sağlam durduğunu hissedebiliyorsunuz. Artık e, amasör özelliği yoksa ön tekerin havasını düşürerek kendinizce bir amasör, amortisör etkisi oluşturabilirsiniz. Tabii ki e, eksiklerini, e, diğer modellere göre eksikleri bunlar. E, tekrar özetlemek gerekirse diğer bisikletlere göre özellikle bakın bunu ben e, kıyasladığım, yani iki bayi var. Biri, yani iki satış noktası var. Biri BİM, e, biri de A yüz bir. BİM'e gelen R K S ürünü Pro R S üç sekiz bin dokuz yüz doksan dokuza gelmişti. iki, iki buçuk ay önce arkadaşlar, hatırlarsanız. Onu kaçıran herkes A P E C'e yöneldi. Ben de onlardan biriyim. E, o motorda, o elektrikli bisiklette e, maşa vardı arkadaşlar. Maşada amortisör vardı. Direksiyon katlanıyordu. E, yedi ileri Shimano'ydu. E, yine aktarıcı da Shimano'ydu arkadaşlar. Buna, bundan üstün yanları buydu. O R K S Pro R S üçün üstün yanları buydu. E, fakat yani ne yapmış olduk? E, yine de zararda değiliz. Şöyle değiliz. Yani e, onu kaçırdık, evet. Şu an on, o, ona yani o fiyattan sekiz yüz lira fazla vererek e, şu dezavantajlı, yani birkaç özelliği düşük şu bisikleti almış olduk. Doğru mu?
Fakat şu bisiklet artık, yani bu tarz bisikletler on bin liradan aşağı kesinlikle bulmak imkansız. Yani on iki, on üç, on dört, on beşlere kadar, hatta yirmi birlere kadar özelliğine göre bisiklet değişiyor. Yani en temel bir fat bike, elektrikli katlanır fat bike şu an on üç on dörtten aşağı yok arkadaşlar. Bunun e, yeni internet sitesi de var. İnternet sitesinden de görebilirsiniz fiyatını. E, bu kırk dokuz C C, kırk dokuz buçuk C C motor da yine o sitede var. A yüz bir onu da getirdim. Yani e, ikisinin de fiyatı o sitede yazıyor arkadaşlar. Yaş-, yaklaşık olarak on dört ya da on üç bin kusur lira kendi sitesinde. Yani yine zararda değiliz. Her geçen gün her şey pahalanıyor. Eksikleri olsa bile bu bisikleti almak bence gerekli. İhtiyaç ise. Yani bu eksiklerini de bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Mesela ben arabaya e, katıp götürmeyi planlarken e, şu direksiyon katlanmaması beni üzdü. Fakat e, yani şu ergonomik tasarım, yani şu geniş çatal direksiyonda diğer bisikletlerden yok. E, bu noktada daha kullanışlı, daha ergonomik olduğunda söyleyebilirim. Artık ortayı ka-, kırar, yani katlar, yatay bir şekilde arabaya sokmaya çalışacağız artık. E, o noktada taşınabilirlik noktasında ön direksiyonun kırılmaması bir, e, olumsuz yönü arkadaşlar. Genel olarak başka da bir problemi yok. İşte süreç içerisinde dişlileri yağlamanız gerekiyor. E, fren ayarları ve aktarıcı ayarlarını yapmanız gerekiyor. E, ya hiç de e, olmadı. E, şöyle maşalar var. E, amortisörlü maşalar beş yüz lira. E, şu kumandanın Shimano, aktarıcının Shimano olanını alabilirsiniz. Toplam bin lira gibi bir rakamla bunları e, diğer bisikletlerdeki dezavantajlardan e, yani o dezavantajlardan arındırabilirsiniz. Port bagajı ya-, yapmak için yine üç yüz beş yüz liraya o şeyi taktırabilirsiniz, demiri. E, belki daha uygun bulunabilir. Yani bin lira gibi bir eksiği var ve BİM'deki satılandan da aşağı yukarı sekiz yüz lira pahalıya aldığımız için e, yani biraz geç kalmanın böyle bir maliyeti oldu. Ama sonuçta bu vakitten sonra ben e, on iki bin liradan aşağı herhangi bir elektrikli bisikletin, yani bu tarz elektrikli bir bisikletin geleceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Şu an internet fiyatlarına bakarsak on dört, on beş, on üç, on üçten aşağı ben çok e, göremedim, yani on iki. Yani dokuz bin sekiz yüz, dokuz taksitle bin doksan yedi, e, bin doksan yedi ödemek, e, gayet, e, uygun bir, e, ödeme şekli arkadaşlar. E, düşünebilirsiniz. Genel olarak bahsetmek istediğim bu. İyi günlerde kalın. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sormak istediğiniz şeyler varsa yorum atabilirsiniz. Daha detaylı videolar ileriki günlerde inşallah gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.